Merhaba.
Buyurun.
Ee, ben Kerem Bey'e bakmıştım, kitap getirmiştim.
Kerem abim bankaya kadar gitti. Gelir şimdi. Buyurun siz.
Şey yapayım.
Bir çay ikram edeyim size.
Olur, zahmet olmazsa.
Hemen getiririm.
Ne kadar çok renk var.
Kerem abim hayatımızı kitaplar renklendirir der hep. Siz de mi kitap alıp satıyorsunuz?
Öyle ama ben yeni başladım. Yani sıfırdan yani.
Olsun, Kerem abim de sıfırdan başlamış.
Nasıl?
Kerem abim sokaklarda büyümüş. Gerçi ben de öyleyim ama beni çok küçükken sokaklarda buldu. Bana evini açtı, iş öğretti. Şimdi de burada kalıyorum, yukarıda. Hem beni liseye de kayıt ettirdi. Liseye gidiyorum ben.
Ya ne güzel.
Hakkını ödeyemem doğrusu. Gerçi o benim kadar şanslı değilmiş. Sokaklarda öyle çok aç susuz kalmış.
Ah Melek, hoş geldin.
Ha, merhaba.
Merhaba, çok bekledin mi?
Yok yok, önemli değil.
Ya dışarı ne kadar soğuk. Ellerin de buz gibi olmuş.
Isındım şimdi, çay iyi geldi.
İyi iyi, güzel.
Kitap getirdim. Şey, ben evet bir şeyler getirdim.
Bunlar mı?
Sen duygularına hakim, mantığıyla hareket eden bir adamdın Onur. Ne oldu sana böyle?
Melek söz konusu olduğu zaman bende mantık falan kalmıyor baba. Görüyorum. Ellerimden kaçıp gidiyor Melek. Ve ben onu tutamıyorum.
Selam.
Hoş geldin.
Yanak dede.
Ne oldu? Gördün mü anneni?
Ajan sıfır sıfır beş rapor veriyor, görmedim.
Ne demek görmedim? Onun için gitmedin mi oraya?
Evet ama işte zamanlama hatası olmuş. Hani kaçırdım onu.
Nasıl kaçırdın?
Ya gittiğimde Yaren abla tezgahtaydı. Annem birine kitap götürmüş.
Kime?
Orası henüz belli değil ama araştırmalar sürüyor. Neyse, Can nerede?
Mutfaktaydı en son.
Bir kitap işi çıkarttı başımıza. Hayatımız değişti.
Hmm, iyi durumdalar, güzel görünüyorlar. Ne kadar verdin bunlara Melek?
Ben yüz elli beş liraya aldım bunları.
yüz elli beş. iki yüz. Tamam.
<laughs> Sağ ol. Ya aslında senden öğrenecek bayağı şeyim var.
Evet. Herkesin birbirinden öğreneceği birçok şey var. Öğren, öğren bitmez Melek. Hı?
Doğru.
Sence yani ben başka nerelerden alabilirim kitap? Hani tezgahta oturup illa biri gelsin diye beklemeyeyim diyorum.
Eğer biraz yarın vakit ayırabilirsen ben seni götürürüm Melek. Uygun fiyata kitap bulabileceğin yerleri gösteririm.
Ha, gerçekten de mi?
Elbette tabii canım.
Ya çok iyi olur. Nasıl yapalım o zaman? Ka- yani kaçta buluşalım?
Hmm, on bir.
Olur olur, tamam.
Tamam, anlaştık.
Tamam. O zaman görüşürüz yarın.
Görüşürüz. Görüşürüz Melek.
Sağ ol, hoşça kal.
Hoşça kal.
Bugün kitapçıyla buluştum ya anne.
Hı.
Onun o yerine, şeyine, dükkanına falan da baktık. Biliyor musun o başlarken bayağı zor durumdaymış aslında. Hatta benden daha zor durumdaymış.
Ya.
Ama şu an bayağı koskoca bir dükkan, her tarafı rengarenk kitaplar, bir görsen var ya. Ben böyle baktım, şaştım kaldım. Vallahi helal olsun dedim. Vazgeçmemiş, yılmamış, nereden nereye gelmiş.
Ee, kızım insan istedikten sonra.
Ya, ya aslında bana da bir şevk oldu biliyor musun? Dur, dur ben alayım. Dur.
Aldım aldım.
Yani böyle içime bir umut, bir şevk geldi. Hani dedim belki ben de yapabilirim. Bizim de belki öyle bir dükkanımız olur bir gün anne.
Keşke kızım, keşke. İnşallah, İnşallah.
Bak, bak bugün dur.
Ne oldu?
Bugün doksan beş lira kazandım.
Bak.
Bir günde. Gördün mü? Ha, şurada tamamlayalım da bunları. Ay başı da geliyor. Kiraydı, faturaydı. Aslında bunlar eşleşti anne bak.
Hah.
Bırak.
Ha?
Sa.
Bırak hesap kitap yapma bırak. Bırak parayı buldum.
Aa, ne oldu Osman? Nasıl bulduk? Piyango mu vurdu?
Gibisi.
Ya bir tam doğru dürüst anlat. Ne bulduk, nasıl bulduk?
Kardeşin reklam yıldızı oluyor.
Nasıl?
Ya. Allah'ım işte bana yürü ya kulum dedi. Osman dedi yürü dedi, ben de yürüdüm. Ya bu e, bir yapımcı vardı yani. E, o işte bu videoyu izlemiş. Ondan sonra çok beğenmiş falan. Dedi ki reklam çekeceğiz. Şirkette işte illa Osman diyor demiş. Ondan sonra beni reklamda oynatacaklar. on binden nakit veriyorlar.
Ne?
Ya.
On bin mi?
Evet artık her gün buz yeriz ya. Ne yapalım?
Ya bir dakika, verecekler mi o kadar Osman?
Tabii verecekler niye vermesin?
Ay anneciğim çok sevindim Osman.
Gel, gel, gel. Boynu bükük gel. Gel o da nasıl bakıyor oradan kedi gibi gel. Sevgi yumağı alalım gel.
Ay, ay.
Ay.
Benim iyi kalpli kardeşim bak. Bak, oh, oh,
Ya siz cansınız ya, can ya.
oh.
Vallahi insanın ailesi gibisi var mı ya?
Yok.
Ben de dayısı da burada olacaktı var ya.
Allah çok şükür ya.
Verecektim muzu.
O poşette ne var?
Bizimkileri tatlı aldım size de.
Memo, Memo, Memo.
Ödevler nerede?
Hani defterler?
Şey, e, defterler şey oldu, yoklar.
Nasıl yoklar?
Ya böyle kar fırtına, yağmur, boran derken...
Ya bırak hava durumunu da sen ödevlerden haber ver.
Ya Memo, vallahi ödevlerin hepsini yapmıştım. Hem de böyle güzel güzel kırmızı kalemle başlıklarını attım. Testlerini çözdüm. Ya inanmıyorsan kahvedekilere sor ya.
Ee?
Hepsi uçtu.
İyi o zaman senin görüntülerde karakola uçacak birazdan.
Yok Memo dur. Ya oğlum hemen öyle karakol marakol deme Allah aşkına. Yüreğime indireceksin ya. Ya yaparız bir şeyler, anlaşırız işte ya.
Sana üç saat veriyoruz.
Ne? Üç saat mi? Ya üç saatte nasıl yapayım ben onları?
elli sekiz dakika elli üç saniye.
elli üç.
elli iki.
elli iki.
elli bir.
elli bir.
elli.
Ta, tamam, tamam, tamam. Yapacağım hepsini. Tamam, yapacağım.
kırk sekiz.
kırk yedi.
kırk altı.
kırk beş.
Şuradan gidelim, daha kestirmedir.
Sen bayağı iyi biliyorsun buraları.
Buralar benim ana vatanım. İnsanın ana vatanı çocukluğudur.
Evet. Çocukluğun sokaklarda geçmiş.
Yunus değil mi? <laughs> Yani dinleyecek birini buldu mu gevezeliği kimseye kaptırmaz bu çocuk ya.
Kerem abi. Abim nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Yuvarlanma acaba abim. Abim gel bir çorbamızı iç.
Teşekkür ederim, başka bir zaman. Hadi.
Eyvallah abim, sen de sağ ol.
Hemen şurada arka sokakta küçük bir e, kitap evi var. İstersen önce oraya uğrayalım, olur mu?
Olur, tamam.
Ay, aman.
Ay.
İyi misin? Ha?
Ha, iyiyim ya.
Burkulma falan var mı?
Yok yok, yok bir şey.
Güzel.